Kibirsiz.com'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle kahve makinesinde kahve pişireceğiz. Size kahve makinesini tanıtmak istiyorum. Bu Fakir'in Kaave Dual Pro. Bunu alırken aslında böyle çok düşünmüştük, karşı çıkmıştım. Zaten bu bana görümcemden hediye geldi. Ve eşim bunu beğenerek ona göstermişti ve aldırmıştı. Ama sonra çok beğendim. Yaklaşık 5 aydır kullanıyorum ve çok memnunum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Önce tanıtayım. Bu iki hazneli, dörder dörder 8 tane kahve çıkarıyor. Bol köpüklü. Arka tarafında su haznesi var. Gördüğünüz üzere suyunu koymuyorsunuz. Sadece kahvesini şekerli orta veya nasıl ayarlamak istiyorsanız. Bakın buradan suyu ekliyorum. Çok pratik oluyor. Çok da güzel yapıyor. Ben çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. Evet. Suyumuzu koyduk. Kapağını kapatıyorum. Şu anda yine size göstermek istiyorum. Ben şu an 2 kişilik, şöyle net görün. 2 kişilik kahve yapacağım. Bu yüzden kahvemi alıyorum. Kendi kaşığı var. Yani aslında kaşığın haznesi çok büyük geldi bize. Yani bunu ben biraz daha düşürerek, yani yaklaşık şu kadar bence çok ideal oluyor. Şöyle gördüğünüz üzere 2 tane koyuyorum ve sadece hazneye yerleştiriyorum. Biz şekersiz içtiğimiz için şekeri hiç kullanmıyorum. Ama şekerli kullanmak isteyen şekerini nasıl ekliyorsa içine ekliyor ve sadece şurada gördüğünüz üzere bir açma kapama düğmesi var. Basıyorum. Ve daha sonra mutlaka ilk önceliğimiz fincanı seçiyoruz. Şurada dokunmatik zaten. Bu küçük, bu orta, bu büyük. Büyük dediği ama aslında tam ideal orta boy şu fincan boyu kadar oluyor. Daha sonra kaç kişilik olduğunu seçmem için 1, 2, 3 ve 4 var burada. Ben 2'yi yine seçiyorum ve bırakıyorum. Artık kendi kendine kahve hazır olunca bana haber verecek.
Evet, az kaldı. Çok pratik oluyor ve gerçekten çok köpüklü yapıyor. Ya ben çok memnun kaldım. İlk başta çok karşı çıkmama rağmen memnun kaldığım bir ürün. Gerçekten tavsiye ediyorum. Hele ki kalabalık geldiği zaman iki hazneyi birlikte kullandığım zaman çok pratik oluyor. Bu kahve çalışırken ben hemen fincanları ayarlıyorum. Çok değil, en fazla 8 dakika. Evet, birazdan hazır olur. Evet, kahvemiz pişti. Gördüğünüz üzere kendisi bize haber verdi. Çekiyorum ve görüyorsunuz köpüğü. Dediğim gibi büyük boy dediği sadece bu kadar bir fincan ve bence gayet güzel yetiyor. İşte gördüğünüz gibi gerçekten bol köpüklü ve mis gibi bir kahve. Ben denedim. Bu üründen memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. Tam büyük boyu işaretlediğimiz zaman 2 fincan bu büyüklükte, yani orta boy denilebilir aslında. Kahvemiz çıkıyor. Kibirsiz.com'u beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.